Başkanım, e, ilimizde kötü bir olay yaşandı. E, sürecin ilk e, nasıl başladı galiba bebek ilk bir e, beyin, şeye uğruyor, hastaneye götürmüyorlar galiba. İlk o süreçten bahsedebilir miyiz?
Evet. Ee, öncelikle herkese merhaba. Ee, dünden beri devam eden ve basınımızı ve kamuoyu derinden sarsan Malkara'da iki yaşındaki bebeğimizin başına gelen olaylarla ilgili dünden beri soruşturmayı takip ediyoruz. Bugün de bizzat Malkara Adliyesi'ne giderek e, soruşturma yürüten savcı ile görüşerek dosya hakkında önemli bilgileri aldık ve bunun kamuoyunun doğru bilgilenmesi ve ortadaki bilgi kirliliğinin kaldırılması amacıyla bir takım açıklamalar yapma gereği duymuştuk. Ee, şöyle gerçekleşmekte olay. Ee, çocuğumuz e, iki yaşında. Olayın oluş tarihi, e, travma geçirdiği tarih e, beşi ve beşinden sekizine kadar, ayın sekizine kadar geçen üç günlük süre var. Bu üç günlük süre zarfında e, çocuk e, hastaneye götürülmediği gibi e, ne yazık ki e, bugün de malumunuz tutuklanan annenin e, olay hakkında e, fark etmesine karşın, çocuğuyla ilgili durumu fark etmesine rağmen delilleri karartması ve gizlemesi söz konusu. Ve anne dün de tutuklanması gerekçesi bu idi. E, çünkü anne e, burada çocuğun uğradığı ne, maalesef cinsel e, istismar vakasına karşı bunu anlamasına rağmen elde ettiği delilleri ve bulguları e, adli makamlarla paylaşmayarak delilleri gizliyor ve akabinde de çocuğunu e, iki ve üç gün boyunca hastaneye götürmeyerek bakım yükümlülüğüne, özen yükümlülüğüne aykırı davranıyor ve e, çocuğumuzun şu anki durumuna düşmesine sebebiyet veriyor ve maalesef beş yaşındaki abla e, da olaydan sonra adli makamlarla kararı ile e, koruma altına alındı. İki tane suçtan, iki tane e, istismar sebebiyle e, gözaltına alınan e, suça sürüklenen çocuk on sekiz yaşındaki iki şüpheli tutuklandı ve şu anda akşam saatlerinde adliyeden ayrıldığında e, iki şüpheli daha ifade vermekteydi. Birinin ifadesi tamamlanmış, diğerinin ifadesi de alınmak üzereydi.
Sağlık durumu ile ilgili başkanım bir bebeğin takip ediyor musunuz? Olayda onun durumu nasıl acaba?
Maalesef e, aldığımız son bilgi dosya savcısından çocuğun e, sağlık durumu stabil olduğu yolundaydı. E, durumun ciddiyetini koruduğu paylaşıldı bizlerle. E, ne yazık ki ilimizde yaşanan bu vahim olay bizleri derinden üzdü. E, gerçekten Tekirdağ Barosu olarak çocuğun haklarını, kadının haklarını, doğan haklarını, yurttaşımızın her türlü hakkını korumak için mücadele ediyoruz. Biz de dünden beri bu olayın aydınlatılması